Arkadaşlar selam. 3D Tasarım Çizim kanalına hoş geldiniz. Bugün tıbbi atık simgesi olan şu çizimi yapacağız. İlk olarak radyusu 6 olan çember çizelim. Biliyorum. Center radius'a tıkladıktan sonra 6 olarak belirledim. Dynamic input açık değil mi? Tamamdır. Daha sonra şurada şunun merkezinde 20 birim mesafe yukarıda şu büyük çemberin büyük ihtimal merkezi var. 27 birim yukarıda da, pardon 30 birim yukarıda da şu küçük çember var. İlk baş şunu çizelim. Şu küçük çemberin merkezini nerede vermiş bize? Şurada vermiş. 42'ymiş. 30 birim gidip 42 olarak çemberi çizeceğim. Şöyle diameter'e geldim. TK enter dedikten sonra yukarı 30 birim gidiyorum. Enter enter yaptım. Çap ne kadardı? 42. 42'yi gördüğünüz gibi oluşturdum. Sonrasında gene merkez noktasından 22 birim yukarı gidip 60'lık çap oluşturacağım. Geldim. TK enter dedim. Yakaladıktan sonra 20 birim yukarı gidiyorum. Ve yer çapımı, pardon çapımı giriyorum 60. Kontrol Z edelim. Pardon 22 gitmem gerekiyormuş. Ben yanlış çizdim. Ben de diyorum bir gariplik oldu. Tekrardan geliyorum. TK enter dedikten sonra yukarı 22 birim gidip enter'a basıyorum ve çapım olan 60'ı giriyorum. Şurayı çizelim. Burası da ne kadarmış? Şuranın uzaklığı ne kadarmış? 20 birimmiş. Yani ben şu merkezde şöyle yapacağım. Radius'a tıkladım. R'si 20 olan bir çember çizdim. Daha sonra şurada R19 vermiş. Onun da merkezi şurası. Yani aslında şunu 2 offset desek şurayı bulabiliyoruz aslında. Çünkü şunu çizelim. Şunu 7 olarak offset diyelim. Şu 27'yi bulalım. Şurası 20 ya. Şurasında 27 vermiş. Yani aradaki mesafe 7 oluyor. O enter 7 diyorum. Şunu şöyle 7 olarak offset dedim. Sonrasında şuradaki yarıçapı vermiş bize R19'muş. Şurayı ben biliyorum. 21'di. O zaman ne olur? O enter 2 dedikten sonra şuraya şöyle yakalamış olurum. Şimdi bir trimleyelim. Trim'e tıkladım. Şuna şuna tıklasam enter'a basalım. Şurayı bir alalım. Şurayı da alalım. Şuraya şimdilik kalsın başka.
Trim sağ klik diyorum. Şurayı ve şurayı da aldım. 8 birimmiş. Hemen onu da halledelim. O enter 4 diyorum. Niye yamuk oldu? Tekrardan geliyorum. F8'e basalım. O enter 4 dedikten sonra şöyle ayarlıyorum. Trim sağ klik yaptım. Şöyle şunu silelim. Trim sağ klik deyip şuraları da temiz bir şekilde aldım. Ne kaldı? Ne kaldı? Şuradaki ikili kısım varmış. Hemen onu da halledelim. Nereden başlıyor? Şuradan. Şöyle line'e geldim. O enter 1 diyorum. Şöyle şöyle uzatalım şunu. Şunu silebiliriz. Şimdi trim sağ klik dedikten sonra, pardon, trim sağ klikten şöyle trim diyorum. Şunu ve şunu da aldık. Şu an bakıyorum çizmediğimiz bir şey kaldı mı diye. Sanırım kalmadı. Çoğaltalım. Nasıl çoğaltacağız? Şöyle tutalım. Şunu kontrol nasıl yapsak? Şöyle bir tutayım. İlk baş şunu, hatta şunu da seçelim. Polar Array'e tıkladıktan sonra böyle 3 olarak ayarlıyorum. Close Array dedim. Explode diyelim. Bir patlatalım ki sıkıntı çıkarmasın bize. Şimdi trim yapacağız. Trim şu ikisini seçip Enter'a basıp şurayı ve şurayı alalım. Trim şu ikisine basıp Enter diyorum. Tamamını alıyor. Hatta şuna da basmamız lazımdı. Trim şu, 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 şuna basalım. Enter diyorum. Şurayı aldım. Şurayı aldım. Şurayı aldım. Şu an sanırım çizimimizi tamamladık mı? Evet. Sanırım tamamladık. Evet arkadaşlar, çizimimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi bir çizimi daha tamamlamış olduk. Bir sonraki çizimde görüşmek üzere diyelim. Görüşmek üzere.